Merhaba canlarım, güzel bir falla daha karşınızdayım. Her şey gönlünüzce olsun diyorum. Sevgiyle sizi kucaklıyorum. Evet, bir falda daha beraberiz. Bakalım ne güzellikler yaşıyoruz, neler anlatıyoruz. Hemen falımıza dönelim. Evet. Evet, aşkta üzüntü var kovalarda ama şans kapıları açık. Bir olay nedeniyle çok canınız sıkılmış, olumsuz düşünebilirsiniz ama e, olumluya dönecek her şey diyebilirim burada. Ve e, gördüğünüz gibi o bir olay nedeniyle yaşadığınız tartışmalar, üzüntüler iyiye dönüyor. Maddi konularda iyileşiyorsunuz. Bir kararsızlık yaşayacaksınız kovalar ama maddi şansınız çok yüksek. Ve zaman içerisinde maddiyatınızın yükseleceğini görüyorum. Ve e, yaşı olgun bir insanın da size desteği var ve maddi konuda da değerinizi yükseltiyor. Sevgide barışma var açıkçası, böyle gördüm ve size gelecek güzel teklifler var. E, sevdiğiniz insanla barışıyorsunuz. E, kova erkeği ve sevgilinizden jestler var açıkçası. Dileklerinizin de gerçek olduğunu, maddi durumu iyi bir insanın da desteğini alıyorsunuz. Kova burcu erkeği ve sevdiğiniz insanı belki de evlenme teklif edeceksiniz. Ee, kararsızlığınız var sevgiyle ilgili ama kupa ikilisi de çok büyük bir aşkın da habercisidir. Sorunlar var hayatınızda maddiyatla ilgili ama onu da düzeltiyorsunuz ve zamanla sevgide de iyileşiyorsunuz ve e, olgun bir insandan da tavsiye alarak ki e, anne baba tavsiyesi ve e, ikilemleriniz olabilir e, maddi konularda açıkçası ama e, sinek dokuzlusu var. Tekrar bir araya gelip maddiyatı düzeltme var. Zaman girmiş sevgide ve teklif gecikmiş ama artık tekrar bir araya gelme ve barışma teklifi geliyor yani. Olumsuz düşündüyseniz de aşkta güzel şeyler, bir şans daha verme var açıkçası kova burçları böyle gördüm. Ve mutlulukların da size geleceğini ve şans kapılarınızın çok çok açıldığını görüyorum Eylül ayında ve istediğiniz gibi sonuçlanabilir bazı olaylar. Dilek tutmuş olabilirsiniz. Güzel şeyler yaşayabilirsiniz diye görüyorum buradan ve e, sizlere de sevgiyle yaklaştım. Açıkçası mutlulukla yaklaştım. Her şeyin gönlünüzce olmasını istiyorum ve bakalım neler geliyor, neler oluyor e, hayatınızda.
Evet, vizyonunu koru. Sabit ay. Vizyonunuzu korumanız gerekiyormuş. Açıklık, berraklık, doluluk, her şeyi açık etme, duyguları açma geldi. Clarity geldi. Açıklık, berraklık, her şeyin ortaya çıkması ama sizin de seveceğiniz anlamına geliyor. Gecenin meleği karanlıkta kalmak, karanlıkta kalan şeylerin açığa çıkacağı, saklanan, gizlenen her şeyin ortaya çıkacağını görüyorum. Sevgi dolu bir e, kova kadını geldi burada. Altın tutan kadın. Sizi çok seven bir kadının kova erkeğinin hayatına geri dönmesi var ve kova kadını da sıcak, sevgi dolu olabilir. Hafifle kartı geldi. Yaşamdaki yüklerden, ihtiyacın olmayan beş şeyden konu, e, kurtulduğunda yenilikler ve güzellikler gelecek. Hafiflet kendini diyor. Cesur olmanız gerekiyor kova burçları. Macera perest tarafını serbest bırak, risk al ve korkusuz ol diyor. Pes etme, yarattığını koru, cesur ol ve kendine inan. E, efor sarf etmek büyük aşk a, atmaya yönlendirildiği adımları atmak atmaktır aslında. Büyük aşk atmaya yönlendirildiği adımları atmaktır diyor kartınız. Sonbaharın dokuzu geldi. Tüm sıkı çalışmalarınız için kendini ödüllendirin. Mutlu ve başarılı bir şekilde serbest meslek sahibi olmak, yalnız vakit geçirmek ama aynı zamanda da bolluğu, bereketi yakalamak diyor açıkçası burada. Ve burada kimseyi dinleme, iç sesine güven geldi. İç sesin senin için en doğru rehberlik. Şimdi kalbinin sesini dinle ve sevgide kal. Meleklere sor, ilahi rehberliğe güven. İçini en çok ısıtan ve yüzünü güldüren cevap doğru. Sevgi varsa korku yoktur diyor. Burada da kartınız Hazreti Musa ve üç bin unut geldi. Ee, üç adlı e, yirmi arşın boyundaki dev boyundaki dev e, Firavun'un kızını almak için koca kayalarla e, Beni İsrail'i yok etmek istedi. E, Hudhud kuşu onun beynini oyup da bir taşı boynuna geçirdi. Hazreti Musa mübarek asasıyla üç uğursuzun ayağına vurdu ve onu helak etti. Müjde fal sahibi. Tüm işlerin istediği gibi e, olup e, düş, düşmanlara galip olacaksın. E, sefer ve ticaret niyetin varsa durma, çık, fayda bulursun. Alim e, satın, ortaklık ve nikah işlerinde taşınmak, e, binit alıp satmak çok iyidir. Küçük çocukken e, Sütten kesip okula vermek e, ve be, ve e, bakmak gibi işler hayırlıdır. Binek gibi işler hayırlıdır diyor, uğurludur diyor. E, fal sahibi e, tövbe istiğfar etsin, iyiliği e, sabrı emredip kötülükten uzaklaşsın diyor. Hayırlar yapsın ki diyor muradına ersin diyor. İyiliği kabul edeceksiniz, kötülüğü yasaklıyorsunuz kova burçları ve muradınız yerine geliyor diyor. Zaten kartlar öyle söyledi ki dilekleriniz yerine geliyor. Mutluluklar sizin olsun. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, şen kalın. Mutlu kalın efendim. İyi günlerde kalın. Ah.